Gold F M Esen Kalın ve Türkiye Cumhuriyeti Eğitim Müşavirliği İşbirliği ile gerçekleştirilen Türkiye Bilgi Yarışması'nın sekizincisi başlıyor.
Saygıdeğer Başkonsolosum, kıymetli öğretmenlerimiz, değerli davetliler ve sevgili çocuklar. Bu sene sekizincisini gerçekleştireceğimiz Türkiye Bilgi Yarışması'na hepiniz hoş geldiniz. Yarışmamıza katkılarından dolayı ben Gold F M'e ve Esen Kalın'a e, çok teşekkür ediyorum. Güzel bir yarışma olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi günler diliyorum.
Çok değerli eğitim müşavirimiz, kıymetli vatandaşlarımız, sevgili öğretmenlerimiz ve sevgili çocuklar. Sayın Büyükelçimiz Doktor Hasan Ulusoy'un selamlarını size getirdim. Bugün bütün bir öğretim yılının üzerinden geçen bir yıl üzerine e, bilgilerinizi ortaya koyacaksınız ve bu dostane ortamda hep beraber olacağız ve sizleri büyük bir keyifle izleyeceğiz. Yarışmanın sonunda elbet birincilerimiz, ikincilerimiz, üçüncülerimiz olacaktır ama hepimizin aklında kalan bugünden itibaren Belçika'nın dört bir yanından gelen sizlerle bugünü paylaşmış olacağız ve e, bugünün hatıralarını önümüzdeki yıl boyunca saklayıp önümüzdeki yıl daha da güzel yarışmalarda inşallah dokuzuncusunda yine Brüksel'de beraber olacağız diye umuyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Güzel bir yarışma olmasını diliyorum. Her bir çocuğumuza teker teker başarılar diliyorum. İyi günler diliyorum, saygılar sunuyorum.
Sayın Başkonsolosum, eğitim müşavirim, değerli öğretmenler, değerli konuklar ve sevgili çocuklar. sekizinci Türkiye Bilgi Yarışması finaline hepiniz hoş geldiniz ve hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Şimdi her şeyden önce bir şey söylemek istiyorum. Yaklaşık on yedi yıldır radyoculuk yapıyorum ve biraz önce eğitim müşavirimizin de söylediği gibi bu yarışmaya iki bin on üç yılında başladık. Bir geleneksel hale de getirmeye çalışıyoruz ama şuna inanın ki halen e, çok heyecanlıyım, şu anda bile öyle. Sayın Eğitim Müşavirimizin söylediği gibi birinci, ikinci ve üçüncülere para ödüllerimiz var. Ve bu konuda ben e, G L R firmasının e, sayın sahibi e, Muzaffer Güler'e, kendisi burada, çok teşekkür ediyorum. Sadece bu yarışmada değil, sekiz yarışmanın altısında bize maddi imkanlarını sağladı ve bu yarışmanın e, gerçekleşmesinde büyük katkısı var. Tekrar teşekkür ediyorum.
Heyecan var mı? Var mı? Vallahi benim heyecanım sizden daha fazla çocuklar. Peki, heyecanlanacak hiçbir şey yok. Sayın Başkonsolosumuzun da söylediği gibi sizler yarışmanın tamamen birincisisiniz. Bu sadece bir yarışma. Önemli olan centilmence yarışmak.
Merhaba, ben Melisa Ede. on iki yaşındayım. Belçika'dan Marche-en-Famenne'den geliyorum. Burada olduğum için çok mutluyum. İnşallah mutlu bir şekilde buradan çıkacağım. Teşekkürler.
Merhaba, benim adım Ali Eren Özdil. on iki yaşındayım. Belçika Bastogne'dan geliyorum. İnşallah birinci oluruz.
Merhaba, benim adım Efe Setinkaya. on bir yaşındayım. Herkese bol şans dilerim.
Merhaba, benim adım Ediz Dandin. Mons'tan geliyorum. on yaşındayım ve herkese başarılar diliyorum.
Merhaba, benim adım Berra. Şörat'tan geliyorum ve çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Umut Ada. Kayseriliyim. on bir yaşındayım. Burada olduğum için çok mutluyum. İnşallah birinci oluruz.
Merhaba, benim ismim Ecrin Doğan. Gent'ten geliyorum. İnşallah herkes başarılı olur.
Merhaba, benim adım Talha. İnşallah birinci olurum. Ee, Gent'ten geliyorum.
Merhaba, benim adım Rojin, on yaşındayım, Gent'ten geliyorum. Burada olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Muhammed Menduh Yurt. Herkese bol şans dilerim.
Merhaba, benim adım Asya Komer, on iki yaşındayım, Fersen'den geliyorum.
Merhaba, benim adım Açelya. Herkese bol şans diliyorum.
Merhaba, benim adım Yusuf. Brüksel'den geliyorum. on bir yaşındayım. Herkese iyi şanslar dilerim.
Merhaba, benim adım Ersan. on bir. on bir yaşındayım. Herkese bol şans diliyorum.
Hazır mıyız? Peki. Soracağınız bir şey var mı? Yok. Peki. Başlayalım mı? Başlıyoruz ve ilk sorunuz geliyor. Soy ağacı hazırlanırken şunlardan hangisi yazılmaz? A. Büyük anne. B. Büyük baba. C. Kardeş. D. Arkadaş. Süreniz başladı. on iki saniye. Kartları kaldırmayın. Evet, süreniz tamam. Aynı anda kaldırın lütfen kartları. Doğru olduğuna inandığınız kartları kaldırın yukarıya. İndirin demeden de indirmeyin. Evet. Tüm bölgelerden doğru cevap. Alkış. İkinci sorunuz. Hangisi annenin kız kardeşi ve erkek kardeşini ifade eder? A. Hala amca. B. Teyze amca. C. Teyze dayı. D. Hala dayı ve süreniz on iki saniye. Evet, süreniz tamam. Kartları göreyim. Aynı anda kaldırın lütfen. Sadece Mons bölgesinin haricinde diğer bütün bölgeler doğru cevabı verdi. Doğru şık C şıkkı idi. Üçüncü soru. Şu ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Birbirimize karşı saygılı ve hoşgörülü olmalıyız. B. Huzurlu bir ortam ancak karşılıklı sevgi, saygı ve hoşgörü ile sağlanır. C. Kültürel farklılıklarımız birlikte yaşamımızı zorlaştırır. D. İnsanlar farklı görüşleri savunmakta özgürdürler. Süreniz başladı. Evet, süre tamam. Kartları görelim lütfen. Doğru cevap. Emin misiniz? Kocaman bir alkış. Evet çocuklar, heyecanlıyız dediniz ama vallahi söylüyorum, bir daha tekrar ediyorum, ben sizden daha heyecanlıyım. Dördüncü soru. Bir boşluk dolduracaksınız. Hakaret ve tehdit olmadıkça her görüşe nokta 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 göstermeliyiz. A. Saygı. B. Tepki. C. Kapıyı. D. Neden? Süre on iki saniye ve başladı. Evet, kartları göreyim. Vallahi kocaman bir alkış daha.
Beşinci soruya sıra geldi. Beşinci sorudan sonra sayın jüri üyelerimizden bir puanlama durumunu alacağız. Hazır mıyız? İşte beşinci sorunuz. Türkülerde tekrar eden, edilen dizilere ne ad verilir? A. Kavuştak, B. Ara söz, C. Araname, D. Peşrev. Süreniz on iki saniye. Evet, kartları göreyim. Lütfen aynı anda, aynı anda çocuklar indirmeyin. Bütün bölgelerden doğru cevap şıkkı diyecektim ama Mons B şıkkını kaldırdı. Doğru cevap A şıkkıydı. Evet. Şimdi sayın jüri üyelerimizden bir puan durumunu alalım. Beşinci soru sonunda. Buyurun.
E, Mons ve çevresi üç puan, geri kalan diğer bölgelerde beş puan.
Hemen altıncı soruya geçiyorum. Biraz uzunca bir soru. Dikkatlice dinlemenizi öneriyorum. Bir ya da birden fazla kişiye taklit ve sözle karşılıklı konuşmaya dayalı olarak oynanan geleneksel seyirlik oyundur. İpler yardımıyla insan ya da hayvan figürleri hareket ettirilirken aynı zamanda hareket ettiren kişi ya da kişiler tarafından seslendirilen bu oyuna ne ad verilir? A. Tiyatro, B. Kukla, C. Bale, D. Skeç. Süreniz on iki saniye. Süreniz tamam. Kartlar aynı anda lütfen. Evet, bütün bölgelerden B şıkkı dedi. Bakayım. Doğru cevap. Bravo. Sıra yedinci soruya geldi. Şunlardan hangisi vatan ve millet sevgisini gösterme yollarından biri değildir? A. Çok çalışıp kalkınmaya destek olmak. B. Zor zamanlarda kendimizi düşünmek. C. Maddi ve manevi değerleri yaşatmak. D. Birlik ve beraberliğin sağlanmasına katkıda bulunmak. Doğru cevabı bulacağınızdan eminim. Evet, kartları göreyim lütfen. Aynı anda çocuklar. Bakıyorum bütün bölgelerden B geldi. Tabii ki doğru cevap da B. Bravo. Sekizinci soru. Hangisi gelenek ve göreneklerimizden değildir? A. Sünnet. B. Kına gecesi. C. Asker uğurlaması. D. Noel kutlaması. Süreniz on iki saniye. Evet, kartlar lütfen. Aynı anda çocuklar. Bütün bölgelerden D şıkkı geldi. Doğru cevap D. Bravo.
Peki, dokuzuncu soru. Türkiye dünyanın hangi kıtasında yer alır? A. Amerika Avrupa kıtaları. B. Asya Avrupa kıtaları. C. Asya Afrika kıtaları. D. Amerika Asya kıtaları. Ve süre on iki saniye. Süreniz tamam. Kartlar aynı anda. Aynı anda evet. Brüksel bölgesi de. Bütün bölgelerden bakıyorum. B şıkkı doğru cevap. Sıra geldi onuncu soruya ve bu sorudan sonra yine bir e, sonuç alacağız jürimizden. onuncu sorunuz. Atatürk'ün on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz yılında hayata gözlerini yumduğu yer neresidir? A. Topkapı Sarayı, B. İshak Paşa Sarayı, C. Dolmabahçe Sarayı, D. Anıtkabir. Süreniz on iki saniye. Evet, süreniz tamam. Kartlar lütfen. Aynı anda. Doğru cevap da C şıkkı. Bravo. Ve söz jürimizde.
Evet. on soruda Brüksel ve çevresi on puan, Charleroi ve çevresi on puan, Genk ve çevresi on puan, Gent ve çevresi on puan, Liège ve çevresi on puan, Mons ve çevresi sekiz puan, Namur ve çevresi on puan.
Peki. on birinci soruya hazır mısınız? Peki. İşte sorunuz. Anadolu'nun kapısının Türklere açılmasını sağlayan savaş hangisidir? A. Talas Savaşı, B. Dandanakan Savaşı, C. Ankara Savaşı, D. Malazgirt Savaşı. Süreniz on iki saniye. Kartlar lütfen. Kocaman bir alkış bütün gruplara. Valla çok çekişmeli gidiyor. Bu gidişle herhalde böyle yedek sorulara doğru gideceğiz gibime geliyor. on ikinci soru. Bir olalım, iri olalım, diri olalım sözünü kim söylemiştir? A. Hacı Bektaş Veli, B. Mevlana, C. Yunus Emre, D. Hacı Bayram Veli ve on iki saniye. Evet, kartlar lütfen. Doğru cevabımız A şıkkıydı. Son sorunuz çocuklar. Hangi ülke Belçika ile komşu değildir? A. Fransa, B. Almanya, C. Hollanda, D. Avusturya. Ve süreniz on iki saniye.
Süreniz tamam. Kartları göreyim. Aynı anda kaldırın lütfen. Aynı anda. Doğru cevabımız hangisi olacaktı? Avusturya D şıkkı. Maalesef Mons'a yine puan veremiyoruz. Mons hariç diğer bölgeler tamam. Evet, kocaman bir alkış. Sevgili çocuklar, asıl sorularımız bitti. Şimdi puan durumunu öğreneceğiz. Daha sonra yedek sorulara geçeceğiz. Tamam? Jürimize sözü verelim.
Evet, yarışmanın sonuna geldik. yirmi soru içerisinde e, Brüksel ve çevresi yirmi puan, Charleroi ve çevresi on beş, Genk ve çevresi on sekiz, Gent ve çevresi on beş, Liège ve çevresi on altı, Mons ve çevresi on dört, Namur ve çevresi on yedi puan almıştır. Bu durumda Brüksel ve çevresi birinci,
Bir, evet. Evet.
Genk ve çevresi ikinci ve Namur ve çevresi üçüncü.
Ee, öncelikle bütün sevgili öğrencilerimizi canı gönülden kutluyorum. Böyle bir yarışmaya e, katıldıkları, bu cesareti gösterdikleri için. Ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Sakın biz birinci, ikinci ya da üçüncü olamadık diye düşünmeyin. Hepiniz bizim gönüllerimizin birincisiniz, öyle değil mi? Bir kez daha tüm öğrencilerimize kocaman bir alkış. Bravo çocuklarımıza. Tekrar tekrar birincileri, ikincileri hepinizi tebrik ediyorum. İnşallah önümüzdeki senede aranızdan bazıları belki katılabilir. Önümüzdeki senede nasip olursa tekrar görüşürüz. Hepinize kucak dolusu sevgiler ve sayın misafirlerim sizlere de çok çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler.
Gold F M Esen Kalın ve Türkiye Cumhuriyeti Eğitim Müşavirliği İşbirliği ile gerçekleştirilen Türkiye Bilgi Yarışması'nın sekizincisi sona erdi.